Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, Android Voice kanalının sahibi. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Too Many İtems modu nasıl indirilir ve Too Many İtems modunu inceleyeceğiz. Yani Too Many İtems modunun yüklemesini göstereceğim. En başta açıklama kısmında, yani description kısmında verdiğim linke tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza en başta AdFly çıkacak ve AdFly kısmına geçiyoruz. Şurada reklamı geç kısmı olur. Ona basıyoruz. Ardından karşımıza Mediafire internet sitesi çıkacak ve buradaki download butonuna basıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere download. Zaten insan yani anlarsınız ama yine de göstereyim. Burada da kilobaytı var. Yani ne kadar depolama alanı gerektirdiği. Burada da Too Many İtems 17 yazar. Buradan download'a basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra otomatik olarak iniyor. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok ve Block Launcher'dan sizlere uyarı gelecek. Bu uyarı diyecek ki bu dosyayı aktifleştirmek istiyor musun diyecek. Siz de eğer import'a basarsanız artık Too Many İtems modu sizlerde aktifleşmiş olacak. Şimdi hemen Block Launcher'a girelim. <clears throat> Too Many İtems modu da bu şekilde indirilecek arkadaşlar. Ve ben sizlere söyleyeyim. Açıklama kısmında vereceğim linke kesinlikle tıklarsanız hiçbir sorun çıkmayacaktır. Yani internette boş yere aramanıza gerek yok. Ben açıklama kısmına vereceğim modun yani modu nereden indirebileceğinizi. Burada da arkadaşlar Too Many İtems çıkmaz. Onu da sizlere söyleyeyim. Sonra neden çıkmadı filan demeyin. <coughs> Mod çünkü aktifleştirildiğinden dolayı yani artık boş yere aramanıza gerek yok. Çünkü indirildi o mod. Şimdi hemen Too Many İtems modunu incelemeye geçelim. Şuradan Creative bir dünya açalım. Flat olsun. Ve Create a World diyelim. Daha hızlı sürede açıyordu. Ha, bu arada kendi yaptığım skin'i de görmenizi, ha, pardon. Böyle şekil bir şey. Gözün arkası, önü de full siyah fakat gözleri mavi. Şimdi hemen şu görünümden bir çıkayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Too Many İtems modunu inceleyelim. En başta arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz üzere şu şekilde sizlere göstereyim. Lan. <laughs> Burada bir M harfi çıktı.
Bu M harfi arkadaşlar Too Many İtems modunun indirildiğinin göstergesidir. M'ye tıklıyoruz ve gördüğünüz üzere şu arkadaşlar şu kitaplık bütün eşyaların olduğu kısım. Buradan şuradaki Next kısmından Next yaparak diğer modları, yani diğer eşyaları görebilirsiniz. Her eşyada var gördüğünüz üzere. Normalde Minecraft Pocket Edition'da bu yokken mesela, dur şu şeyleri kaldırayım da. Normal Minecraft Pocket'ta Carrot and Stick yokken mesela çoğu şey var. Tabii ben buradaki bazı modlar kendim indirdim. Too Many İtems modu da Minecraft'taki bütün eşyaları sizlere kazandırıyor yani. Mesela bunu normalde bulmanız çok zor ama Too Many İtems modu sayesinde karşınıza çıkıyor. Onun dışında her şey var. Ve buradan inventory kısmınızı görüyorsunuz. En son aldıklarım kısmı. Şöyle göstereyim. Burası en son aldıklarınız kısmı oluyor arkadaşlar. Burada şuraya geldiğimiz zaman burada da arkadaşlar blokları görüyoruz. İşimize yani kullanacağımız bloklar, bütün bloklar. Ve yani çoğu bloğu da getirdi. Zaten olması gereken bütün blokları getirdi. Onun dışında buradan arkadaşlar şuradan bir saniye şunu kaldırayım. Şundan da dekorasyon bloklarını görüyoruz. Yani Creative'de dekorasyon blokları olarak geçiyor onlar. Ve arkadaşlar normal Minecraft'te Minecraft Pocket Edition'da olmayan bu kısım geliyor ve yani bu kısım vardı fakat bunların hiçbiri yoktu. Ve mesela şu chains <laughs> konuşamadım, zırhlarının hiçbiri yoktu fakat geldi. Onun dışında yani güzel bir şekilde önümüze sunuyor bilgisayardaki gibi. Bence daha güzel olmuş. Şu elma kısmına dokunmak biraz zor. Şöyle deniyorum. Ama orada aynı zamanda İngiliz anahtarı olduğundan dolayı dokunamıyorum. Orada da yemekler falan var. Şuradan bakalım hemen. Şu en son kısım yemeklerin olduğu kısım arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Şunları ya tabii şöyle alacaklarım hep yemek kısmından. Bu var. Şöyle. <laughs> İşsiz gibi uğraşıyorum ama şöyle mesela bunlar. Şunlar da. Ya dediğim gibi bilgisayardaki yemek kısmında olan her şey yemek kısmında da var. Too Many İtems modu bundan da ibaret değil arkadaşlar. Artık koşabiliyoruz. Normal koşumuz bu şekildeyken iki kere bastığımız zaman bilgisayardaki gibi daha hızlı koşuyoruz. Ve buradan artık şu kısımdan Creative yazısından artık Survival'da yapabiliriz. Ya da hemen bakalım Survival olmuş mu? Gördüğünüz üzere artık Survival ve Flat dünyasında Survival yok. Ama artık var yani. Hemen geri gelelim. Şunu yeniden Creative yapalım. Ve gördüğünüz üzere burada 3 nokta var. Şurada hemen. Zaten görmüşsünüz de biraz daha açıklayıcı olmak açısından şu 3 nokta arkadaşlar. Şöyle bir ok. Bu 3 nokta bastığınız zaman gördüğünüz üzere bayağı bir seçenek geliyor. Buradan canınızı arttırabilir. Heal kısmından. Kill'de kendinizi öldürebilir. Bu şekilde. Hemen geri gelelim. Set respawn position. Burayı spawn point'iniz yapabilir. Günü ayarlayabilirsiniz. Night ya da day. Disable day night cycle. Bir daha gündüz ya da akşam olmamasını sağlayabilirsiniz. Teleport yapabilirsiniz. Buradan eklersiniz nereye teleportlanacağınızı. Onun dışında burada game ile ilgili, burada da entities, entitles, la en, ya dur ya, entities ile ilgili bütün her şeyi görürsünüz. Yani bütün her şeyi yapabilirsiniz. Buradan previews kısmından hiçbir şey olmuyor. Buradan da modun versiyonunu görüyorsunuz. Versiyon 18 preview made by Mr. Arm. Size verdiğim link 17 idi. Ama benimki 18. Arada hiçbir fark yok arkadaşlar. Aynı, yani çok da bir şey olacağını, yani fark edeceğini zannetmiyorum. Aynısı. Bir de <clears throat> benim Too Many İtems modunda en çok sevdiğim şeylerden biri de şu şekilde olması. Yani suyun bu şekilde olması bence gayet hoş. Ve size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar Too Many İtems modu ile ilgili. Şurada ağaç bloğunu görüyorsunuz. Oak Wood'u görüyorsunuz. Bütün bloklar yok. Buna bastığınız zaman geri, yani bütün blokları görürsünüz. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani hepsini koymamışlar. Şu şekilde bütün ağaç bloklarını görüyoruz. Ya da aynı şekilde kumları da, yani iki tane kum çeşidi var zaten. Aynı şekilde saplingleri, tahtaları, yani her şeyi buna göre tasarlamışlar. Evet arkadaşlar, bu videomda da Too Many İtems modunu nasıl yüklenir bunu, aynı zamanda Too Many İtems modunu da inceledik sizlerle birlikte. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.